Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Sevilen oyuncularımız birbirinden güzel set görüntüleri paylaştı. Herkes sabırsızlıkla pazartesini bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Ve tabii ki karakol çekimleri ve Adana'daki cenaze evi çekimleri de hızla devam ediyor. Sizler için gün içinde birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.